Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evinizden dışarı çıkmadan mutfağınızda olan malzemelerle market ya da fırınlarda olanlardan çok daha lezzetlisini mutfaklarınızda yapabileceğiniz son derece kolay ve pratik tost ekmeği tarifiyle sizlerleyim. Detayları kaçırmama adına nacizane olarak da videomu sonuna kadar izlemenizi e, tavsiye ederim. Tost ekmeğinin hamuru için yoğurma kabına üç su bardağı unu alıp unun ortasını elimizle açtırdıktan sonra beş gram yaş mayayı ya da bir tatlı kaşığı instant mayayı unumuzun ortasına koyalım. Bir tatlı kaşığı tuzu mayanın üzerine gelmeyecek şekilde unun kenarlarına yayıp mayanın üzerine ise bir tatlı kaşığı toz şeker ve iki yemek kaşığı zeytinyağı ya da sıvı yağ ilave edip elimizle mayayı biraz ezdikten sonra kontrollü bir şekilde suyumuzu azar azar ilave ederek kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğurmaya başlayalım. Tost ekmeğimizin hamuru e, yumuşak bir hamur olacak. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olması gerekli arkadaşlar. Bir müddet hamurumu yoğurdum. Güzelce toparlandı. Başka bir kabın altını hafif yağlayacağım. Yoğurmuş olduğum hamurumu içerisine aktaracağım ve hava almayacak şekilde üzerini e, kapatıp yirmi dakika hamurumu dışarıda dinlendireceğim. yirmi dakika dinlenen hamuru tezgahımıza alalım. on on beş dakika gibi bir süre hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuralım. Bu arada e, tost ekmeğimizin hamurunu ne kadar çok yoğurursak o kadar e, sağlıklı ve lezzetli bir ekmek elde etmiş oluruz. Fazla yoğurmamız gluteni açığa çıkaracak ve belirttiğim gibi çok daha sağlıklı bir tost ekmeğimiz olacak. Ben on beş dakika hamurumu yoğurdum. Zaten e, yumuşak bir hamur olduğu için yorucu değil. Çok rahatlıkla yoğurabilirsiniz on beş dakika.
Güzelce yoğurdum hamurumu. Elimde biraz yağladığım tezgahıma alarak hafif hafif bastırarak biraz genişleteceğim. Daha sonra kapama yöntemiyle hamurumu rulo şeklinde getireceğim ve bunun için ben bir kek kalıbı kullandım. Ee, sizler evinizde eğer bu tost ekmeği kalıpları varsa onları kullanabilirsiniz. Yoksa benim gibi bir kek kalıbı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Borcam bir kek kalıbı da olur arkadaşlar. Hamurumu güzelce biraz büyüttüm, genişlettim ve katlama yöntemine başladım. Önce bir kenarını katladım. Avucumun içiyle güzelce katladığım tarafa bastırıyorum. Daha sonra iki yanına katlayacağım, bastıracağım ve en son katlamadığım tarafı da katladığım tarafa bastıracağım. Güzel bir rulo yapıp e, kek kalıbıma yerleştireceğim. Daha sonrasında tost hamurumuzu mayasının gelmesi için bir buçuk iki saat dışarıda bekleteceğiz ve mayası gelecek. Ama sizler bu mayalanma aşamasını kısaltmak istiyorsanız, ki ben öyle yapacağım. Öncelikle fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. İçerisine bir kase su koydum. Sonra iki yüz dereceye gelen fırınımı kapattım. İçerisine hamurumun ağzını kapatacağım. Koyacağım. yirmi yirmi beş dakika gibi bir sürede benim hamurum kabarmış olacak. İçerisine koyduğum su sayesinde ee, güzel bir nem yapacak. Nem sayesinde de hamurumuz çok kısa süre içinde kabarmış olacak. Gördüğünüz gibi hamurum benim mayalandı. E, kalıbımızdan yaklaşık iki parmak aşağıya kadar e, hamurumuzu mayalandıralım. Tost ekmeğimizin üzeri düzgün olsun diye ağır dikdörtgen bir borcamın arkasını güzelce yağladım. Fırınıma gönderirken onu da üzerine koyacağım. Fırınımızı önceden iki yüz dereceye ısıtalım. İçerisine bir kase su yerleştirelim. Kalıbımızdaki hamurumuzu fırınımıza gönderince üzerine arkasını yağladığımız Borcamı koyalım ve yaklaşık on beş dakika iki yüz derecede, on dakikada yüz doksan derecede benim ekmeğim pişmişti. Ama sizler fırın ayarlarınız farklı olabilir. Kontrollü bir şekilde pişirin. E, pişen ekmeğimizi hemen e, kalıbımızdan çıkartalım, terleme yapmasın diye bir tel ızgara üzerine koydum ben hemen. Gördüğünüz gibi şahane bir tost ekmeğimiz oldu. Şu anda çok sıcak. on saat tost ekmeğimi beklettim ben. Güzel dinlendi. Biraz sonra ben size keseceğim. Dokusunu da göstereceğim. Dediğim gibi çok güzel bir ekmeğimiz oldu. En az sekiz saat bekletmeniz gerek arkadaşlar ekmeğinizi kesmeden önce. Gördüğünüz gibi tost ekmeği dokusuyla, kokusuyla, yumuşaklığıyla inanın çok güzel. Zaten bu tost ekmeği tarifini evinizde bir kere yaptıktan sonra bir daha dışarıdan almak istemeyeceksiniz. Oldukça kolay, pratik bir tarif arkadaşlar. Tarifimi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.